Aa, Merhaba, bugün yapay zeka ödevini için e, size sunum yapacağız. E, bu projede Mert Türkmenoğlu ve ben e, yani Çağdaş Ayyıldız beraber çalıştık. E, bu projede e, genetik algoritmaları kullanarak bir drone'un e, bir odayı ta- nasıl tarayacağını simüle etmemiz gerekiyordu. E, gördüğünüz sayfayı e, P beş J S ve e, Fast A P I'yi kullanarak yaptık. Fast A P I'de bir e, backend server yazdık ve istek attığınız zaman size e, drone'un gezdiği alanları geri döndürüyor. P beşte da bu şekillendirmeleri yaptık ve taranan alanları çarpı ile işaretledik. E, gördüğünüz alanlarda kırmızı noktalar e, başlangıç noktaları hepsinin ve çarpılarda işte gezdiği alanlar. E, burada e, ilk sayfada bir tane drone'un gezdiği alanları görüyorsunuz. E, bu birinci jenerasyon, ikinci, üçüncü diye gidiyor. Bu da son jenerasyon. Gördüğünüz gibi e, gezerken maksimum alanı burada tarayamıyor. E, çevresinde boşluklar var. Ancak e, jenerasyonlar ilerledikçe o boşlukları da yavaş yavaş tamamlıyor. E, burada mesela her tarafı tamamlamış ve e, daha fazla alanlar gezmeye çalışmış. E, ikinci drone'a baktığımız zaman e, ilk jenerasyonda yine burada gördüğünüz gibi ilk drone'la olduğundan e, benzer alan tarıyor. Ancak e, jenerasyonlar ilerledikçe dronlar e, farklı alanlar taramaları gerektiğini öğrenip daha da fazla alan tarıyor. Şimdi de dört drone'lu olanı inceleyelim. E, bu diğerlerine nazaran ilkinde yine daha iyi sonuç veriyor. E, ancak asıl sonucu son jenerasyonlarda görüyoruz genetik algoritmalardan beklediğimiz gibi. E, burada sadece beş tane e, boş alan var. E, şimdi e, algoritmanın çalışma kısmı ve bizim önerdiğimiz çözüm yollarını Mert Türkmenoğlu size anlatacak.
Ödevde bahsedilen problem için bizim ortaya koyduğumuz çözüm yolu şu şekildedir. Robotun maksimum alan taraması ve minimum dönüş yapması istendiğinden robotun yaptığı büyük dönüşlerin açısı maliyet hesabına katılmıştır. Robotun taramadığı alanlar için de maliyet hesabı yapılmıştır. Üretilen gelişigüzel oluşturulmuş yollardan maksimum alan taramayan ve çok fazla dönüş maliyetine sahip olanlar yeni popülasyon üretmeye daha düşük ihtimalle katılacak şekilde e, algoritma kurgulanmıştır. Robotun başladığı yere geri dönmesi de istendiği için geri dönmeyen robotların maliyeti hesabı yapılmıştır. İki farklı değerlendirme fonksiyonu kullanılmıştır. İlk fonksiyon robotun gezdiği alanları bir ile işaretlerken ikinci fonksiyonda robotun gittiği alanın çevresi daha önce gezildiyse maliyet hesabı daha da arttırılarak hesaplanmıştır. İlk fonksiyonda alan gezme maliyetinin en son ortaya çıkan sonuca etkisinin az olduğu göze çarptığı için daha çok gezilmemiş alanlara yönelen robotun popülasyona katılma oranı arttırılmak istenmiştir.
Farklı parametreler için durumlar raporda verilmiştir. İlk fonksiyonun drone sayısı, popülasyon sayısı ve jenerasyon sayısı arttıkça taranan alanı arttırdığı görülmektedir. İkinci fonksiyonda ise yine dört drone, on jenerasyon ve otuz popülasyon için beklenenin aksine ilk fonksiyona göre daha az alan taranmaktadır. İkinci fonksiyon için elde ettiğimiz bulguları değerlendirirsek, gezilmeyen alanların çevresini inceleyerek yapılan puanlama beklenen sonucu vermemektedir. Farklı jenerasyonların alınan sonuçların birbirine benzemesi, bu değerlendirme fonksiyonunun farklı jenerasyon bireylerini değerlendirmeye almak konusunda algoritmanın başarısız çalıştığını göstermektedir. Değerlendirme fonksiyonunun açıklaması, fonksiyonun fonksiyon birin adımları, alan taramada gezilen alanlar bir ile işaretlenir. Gezilen alanların sayısı toplanır. Gezilen alan sayısından seksen çıkarılır. Elde ettiğimiz sayının yüz ile çarpımı algoritmaya az alan gezdiği için verilen cezadır. Açı hesabı, robotun hareket ederken yaptığı açı, önceki hareket ile o an yapacağı hareketin arasındaki açı farkına bakılarak hesaplanır. Örneğin, önceki hamlede üç yönünde, o anda beş yönünde hareket etti. Aradaki açı farkı doksan derece. Bulunan açı kırk beşe bölünüp maliyet hesaplanır. Açı farkını hesaplama sebebi sadece yönlerin birbirinden çıkarılması robotun yapması gereken kısa dönüşleri göz ardı etmesinden kaynaklanıyor. Her hareket için bu maliyet hesabı toplanarak artar. Başlangıç noktasına geri dönüş, oyunu bitirme sayısı elli ile çarpılıp toplanır. En sonunda oyunu bitirme maliyeti artı alan tarama maliyeti eksi açı hesabı için hesaplanan maliyet ile sonuç elde edilir. Jenerasyon hesabı şu şekildedir. Ceza sistemi ile hesaplama yaptığımız için en düşük puanlı birey bize en iyi sonucu veren olacaktır. Bunlar içerisinde crossover yapılarak yeni popülasyon oluşturulur ve jenerasyonda hesaplamalara katılacak yeni bir popülasyon oluşur. Jenerasyon oluşturulurken kullanılan crossover fonksiyonunda bireyler yüzde kırk beş ihtimalle birinci bireyden, yüzde kırk beş ihtimalle ikinci bireyden alınır. yüzde on ihtimal olarak ise mutasyona uğrar ve o yedi arası rastgele bir sayı atanır.